Viral olan patates sandviç tepsimiz yapıyoruz. Fırın tepsimizi aldık. Eski yağlı kağıdı atıyoruz. Yenisini seriyoruz. Patatesimizi yerleştirip dilimliyoruz. Bolca dilimleyelim. Bir patates daha. Patateslerimiz bu şekilde. Hadi dizelim. Patateslerimiz dizdi. Patateslerin üzerine biraz tuz, biraz karabiber. Ve ardından rende kaşarım olmadığı için kaşar dilimliyorum. Biraz sürecek galiba. Kaşarlarımızı da diziyoruz. Yetmedi biraz daha. Bu video için bütçem bitti. Kalan kaşar tartı kullanmam lazım. O yüzden böyle fırına atıyoruz. Ağrı gibi kızarmış kaşarlarımızla patateslerimiz çıktı. Çıtır çıtır gözüküyorlar. Üzerine biraz domates dilimliyoruz. Domatesleri dizelim. Biraz pörşümüş morul. Birkaç kaşık labne yayalım. Biraz kapya biber, avokadolu yoğurt sos. Tarifini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve tabii ki yıldır buzdolabını bekleyen İsviçre gravyeri. Ne rendeliyoruz. Biraz fazla sertleşmiş. Ve dürümümüzü saralım. Sarılmıyor. Dürümümüz bu şekilde. Bence kaşarı dışarı alsak daha güzel gözükürdü. Patates dürüm. Dürümümüzü ikiye keselim ve içine bakalım. İçi bu şekilde gözüküyor. Bence bayağı başarılı. Dürümümüz aslında sıcak ve güzel gözüküyor. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Bence bayağı pratik bir tarif oldu. Lavaş yerine patatesden yaptık. Üzerine zaten kaşarı var ve sıcak. Hmm. Hmm. Of, 20 dakika değil 25 dakika pişirirsen daha çıtır olacaktır. Ben patatesler tam böyle pişmiş kıvamında. <laughs> Fit güzel bir tarif. Köften merfime olsa daha güzel olurdu. Ama bu tarife puanım 10 üzerinden 8.6.